Boza! Evet, böyle bir açılış yaptım arkadaşlar. Şu an elimde bir boza tutuyorum. Ve bu bozayı içeceğim. İtiraf ediyorum, bu benim ikinci bozam. <laughs> İlkinde çok büyük bir mutluluk yaşadıktan sonra ikinci bozayı da koyup içmek ya da yemek. Ben kaşıkla yiyorum daha çok, ne derseniz. Ve aklıma İstanbul sokaklarında, ben İstanbul'da büyüdüm. Akşam saatlerinde hep bir bozacı geçerdi ve o şekilde boza diye bağırırdı. Ve her seferinde duyardım. İşte anneme derdim, aa kim geldi kim geldi falan, hani ilk zamanlarda <laughs> idrak edemiyorduk ne olduğunu. O da bozacı falan diyordu. Bu şekilde bir nostaljiyle giriş yaptım. Haydi bakalım içeyim bunu. Evet arkadaşlar, biraz uyudum, dinlendim, kendime geldim. Öğlen uykusu. Şöyle bozamla da poz veriyorum. Boza. Boza. Bilmiyorum canınız çeker mi ama çekerse alın marketten için yani. Hani ben niye koydum biliyor musunuz bunu? Belki unutmuşsunuzdur falan. Hani kış mevsimi herhalde daha çok kışın içiliyor bu boza. Biraz da sağlıklı olduğunu biliyorum. Çok araştıramadım ama ben sağlıklıdır diye içmeyi tercih ettim şimdi. O şekilde hafta sonu karantina biraz sıkılıyor tabii insan arkadaşlar. Çünkü bayağı bir hafta sonu karantinada geçiriyoruz. Onun için böyle minik mutluluklar yapıyoruz kendimize, boza gibi falan, aklımıza ne gelirse. O şekilde arkadaşlar, onun haricinde evde vakit geçiyor. Çocuklarla eğlenmece, kitap okumaca gibi ya da oyun oynamaca gibi geçiriyoruz vaktimizi. O şekilde. Benden durumlar bunlar. Hadi ben bozamı soğutmayayım da <laughs> demeyeceğim. Zaten soğuk bir şey. Ben bozamı yiyeceğim yani, sabredemiyorum. İyi o zaman görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Hafta sonunu bitirmek üzereyim. Şu an böyle bir dinlenme moduna geçmiş durumdayım. Yine kitaplarımı aldım. Biraz erken yatağa geldim. Arda'yı uyutacağım bu arada. Arda'yı uyuturken ben şöyle bir ışık aldığımı söylemiştim zaten size. Ikea'dan aldım. Bununla direkt böyle kitaba tutuyorsunuz şeyi. Şu şekilde kitap burada mesela kitabınızı aydınlatıyor. Işığı karartıyorsunuz. Bu şekilde yanınızdakini rahatsız etmemiş oluyorsunuz. Arda çünkü ışıktan çok etkileniyor. Ve ben kitap okurken o uykuya dalamıyor maalesef normal ışığı açtığım zaman. Ondan önce gece lambasını açıyordum. Ancak o da yoğun bir ışık veriyor ve bütün odayı aydınlatıyor. Bu çok daha iyi arkadaşlar. Şunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Önceki vlogları izlemeyenler için tekrarlamış olayım.
Bu arada önceki vloglarımda ben bu kitabı okuyordum. Kum Kurdu'nu. Ben bunu bitirdim arkadaşlar. Bu aslında bir çocuk kitabı ama aslında yetişkinlere de hitap eden güzel bir kitap. İçinde hani çocukları eğitmek için hani çocukların kızdığı bazı noktalar falan oluyor. Hani çocuk gözüyle işte anne ve baba arasında, işte anne baba ve çocuk arasındaki ilişkilerin hani nasıl çözümlendiğini görüyorsunuz. Hani ufak krizler yaşanıyor ve çözülüyor. İşte bunda biraz kum kurdunun da faydası oluyor. İşte buradaki Zakarina diye bir kız var. Zaten kapakta da görüleceği üzere kum kurdunun üzerine uzanmış. Böyle güzel bir kitap yani. Ben çok seviyorum, böyle masum hikayeler gibi geliyor bana. Çünkü çocuklar her şeyi çok masum görüyor ve onların gözünden yazılan, işte onların bakış açısıyla olaylara yaklaşmak çok çok hoşuma gidiyor ve onların kitaplarını okumak da beni çok mutlu ediyor. Keza Küçük Prens benim çok sevdiğim bir kitaptır. Okumayanlar kesinlikle okusun. Küçük Prens yani herhalde hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesidir. Hani benim başucu kitabım gibi bir şey. Her cümle, her söz gerçekten çok güzel anlamlar içeriyor. İnsanları güzel yönlendirdiğini düşünüyorum. Onun haricinde şu an ben biliyorsunuz Kabil'i Yetiştirmek diye bir kitaba başlamıştım ama ona biraz ara vereceğim galiba. Çünkü psikolojik bir kitap biraz bana ağır da geldi. Biraz daha hafif böyle bir kitap istiyorum. Gerçi bu da biraz psikolojikmiş. Aşkın Celladı. Buna yeni başladım. Çünkü bir aylık benim bir dönem var. Gerçi bir ay bitti. Bir ayın 15 günü bitti de 15 günlük rahat bir dönemim var. O dönemde hani bol bol kitap okumak istiyorum açıkçası. Onun için buna başladım. Bakalım bunu devam ettirecek miyim? Dediğim gibi diğeri biraz ağır gelince hani bir sonraya atabiliyorum. Ben de öyle bir huy da var. Hani biraz daha böyle hafif bir kitap olsun diyorum. Dili daha hafif, daha sürükleyici, daha konu içerikli olursa beni daha çok açıyor açıkçası. Böyle çok yorgun olduğu zaman beynimin de <laughs> şöyle başka bir özgürlük hayali diye. Bunu hiç bilmiyorum nasıl bir kitap. Açıkçası çok iyi bir çocuk yazarı bu. Anne Fine mı artık? Anfin gibi bir şey <laughs> arkadaşlar, okuyamadım. Neyse işte Enfin diye okuyayım. Onun ünlü bir çocuk yazarı kitabı olduğu için, ünlü bir çocuk kitabı yazarı olduğu için yorgunluğuma verin arkadaşlar. Birazcık Türkçem eksik gibi. Neyse arada da hani böyle çok yorgun olduğum zaman hemen bunu okurum diye düşünüyorum. Şunu, özgürlük hayalini. Böyle az yorgun olduğum zaman ama ben böyle güzel bir kitap okumak istiyorum falan dediğim zaman da bunu okurum diye düşünüyorum. Onun için size de böyle bir bağlanıp size bu bilgiyi vereyim dedim. Kum Kurdu çok güzeldi. Onu da çok severek okudum.
Muhakkak ve muhakkak siz de bunu bir okuyun bence. Çocuğunuz da belki okuyabilir. Hani okuma yazması falan varsa çocuğunuzun. Normalde çocuk kitabı. Bunu tekrar belirteyim. Ama hani çocuklarınıza okumak isterseniz biraz sıkılabiliyorlar. Çünkü resim az, bol yazılı olduğu için okuma yazmayı sökmüş olan çocukların kendisinin okuması daha mantıklı. O şekilde. Hadi bakalım o zaman ben biraz kitap okuyorum. Çok mutlu anlar. Şu an bu arada bitki çayımı da aldım arkadaşlar. Şöyle ıhlamur yaptım kendime. Ihlamurumu da içeceğim bir taraftan. Gerçekten şu an tam bir keyif anı benim için. Mutluluk anı şu anlar ki Arda daha henüz gelmedi. Arda birazdan gelsin. Okumaya devam edeceğim. O şekilde. Ondan sonra da zaten erken yatıyorum ben. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün güne kuaför kimliğimle başladım. Kuaför gömleğimi giydim Sibel.
Ayağım bir ayağı.
Bir anne her türlü görevi üstleniyor. Görüyorsunuz şu an saç kesimi yapıyoruz. Çünkü berberler hani virüs ortamından dolayı arkadaşlar çok fazla berbere de götürmek istemiyorum.
Çeker. Aa, bir şey boyalı.
Son 8 aydır falan Arda'nın saçları bende arkadaşlar.
De bakın. Ayşe. Ayşe.
Şu anda da çok uzamıştı.
Anne yapma.
Öğlen arasındayım.
Anne.
Aha, merhaba. Bu arada kızım da fotoğraf çekiyor bizi.
Anne.
Abisine diyor ki abicim seni çok seviyorum, bana poz ver diyor.
Abi.
Bu şekilde onlara fotoğraf makinesi almıştık ya, birlikte kullanıyorlar.
Abi. Gülümse. Gülümse abi.
Bu şekilde arkadaşlar bu kuaför kimliğimle şu an çocuğumun saçlarını kesiyorum. Şu an kabasını şöyle bir büyük bir tarakla aldım.
Abi.
Çok uzamıştı. Şimdi ince bir tarağa geçtim. Şimdi tarakla böyle çekiyorum arkadaşlar.
Sen boyuyorsun ama.
Şu şekilde üstten böyle alıyorum.
Ama sen ne yapıyorsun?
Böyle bugünkü öğle aktivitem <laughs> saç kesimi oluyor.
Ama sen bunu...
Haftaya bomba gibi başladık. İşleri üstlendik.
Lütfen benim buralarımı kolumu alırsan.
Tamam tamam.
Abi.
Biraz saçını ıslattım. Üstü de ıslandı. Zaten üstünü değiştireceğiz. Banyo yapacaksın Arda'cığım. Bu şekilde devam ediyor.
Ay. Bulut olsun.
Bu arada şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel alışveriş yaptım hafta sonu. Çocukların kıyafetleri çok eskimişti.
Bana hayır.
H&M'den aldım. Hepsi hemen geldi. Dün alışverişi yaptım.
Böyle böyle böyle.
Bugün elime ulaştı. Size paketi de gösteririm şimdi. Açacağız birazdan. Çok heyecanlıyım. Çocuklar için dehşet güzel kıyafetler vardı rengarenk.
Siz ister misiniz?
Çocukların da çok ihtiyaçları vardı bizim.
İster misiniz?
Çocukların şöyle bir şeyi oluyor.
Ayşe bakın.
Ya şu eşofmanı görüyor musunuz? Mesela 6 ay önce almıştım, delinmiş. Hani çok hareketli oldukları için oynarken hem buraları aşınıyor hem buralara deliniyor.
Tamam olsun.
Çorapların altı çok çabuk yırtılıyor halıyla aşındığından.
Ayşem.
Bayağı bir şeye ihtiyaç vardı. Oturdum hafta sonu onlarla uğraştım. Birazcık dediğim gibi doktora da şeye girdi, araya girdi. Onun için hemen bu işleri halletmeye çalışıyorum bir taraftan.
Kocaman bir mamut.
O şekilde arkadaşlar.
Bebek mamut.
Size göstereceğim.
Ayıcık.
Güzel kıyafetlerimi çocuklara aldım.
Kızlar.
Kendime de birkaç parça bir şey aldım bu arada. Çocuklara da aldım, kendime de aldım. Çok güzel. Zaten onların tanıtımını da yapacağım. YouTube videosu tanıtımıyla size de bir fikir olur. Ama vlogda da hızlıca bir göstermeyi planlıyorum size aldığım ürünleri. Evet arkadaşlar, oğlumu hallettim. Bakın şu an çok rahatsız durumda yalnız. İşlemi bitirdik, hemen banyoya sokacağız. Ben de o kadar yoruldum ki. Ya inanın nefes nefese kaldım. Çok yorucu bir iş. Şimdi hemen Arda'yı yıkamaya gidiyoruz. Bahsettiğim kutu bu. Bizim HM'den dedim ya, hafta sonu aldım. Şimdi kutuyu açacağım arkadaşlar. Daha çok çocuklara aldım. Ve şunu fark ettim arkadaşlar. O kadar hayat pahalı ki. Yani ciddi anlamda yüksek bir meblağ tuttu. Yani açıkçası üzüldüm yani. Neden böyle diye <laughs> isyan ettim yani. Ya inanın gerekli şeylerde dediğim gibi çocuklar çünkü büyüyor. Büyümelerin dışında hadi 6 ay önce alışveriş yapmıştım. Ancak bir de yıpranıyor, hani çok hareketliler. Onun için yıpranma şeyleri de var arkadaşlar. Bunlar böyle, bunları ben tek tek tanıtacağım zaten. Şimdi size göstermiş olayım. Bunlar böyle eşofman altı arkadaşlar. Bu üçlü. İçerisinde gördüğünüz gibi sarı. Bu Arda'ya sarı, mavi ve gri olmak üzere 3 rengi var. Buradan 3 rengini görebilirsiniz. Şu şekilde çok güzel bir eşofman altı erkek çocuk için. 4 yaş 6 yaş arasıydı. Bu kızıma unicornlu bir tane böyle şey beğendim. Bunu beğendim. Bu da böyle sweatshirt gibi bir şey. Böyle bir şey aldım. Kış sezonundayız biliyorsunuz. Arda'ya bu şekilde burada bir tane traktör figürü var. Görüyorsunuz. Şöyle yarım görünüyor. Ben bunları tanıtacağım zaten. Şöyle traktör figürü var. Arda bizim iş makinalarını ve traktör gibi hani şeyleri çok seviyor. Onun için böyle bir şey aldım. İnce bir body, uzun kollu body Arda'ya. Daha çok Arda'ya alışveriş yaptım, onu belirteyim. Çünkü Arda'nın daha çok ihtiyacı vardı.
Bu tişört arkadaşlar, yine traktörlü bir tişört gördüm. Çok güzel şeyler var HM'de çocuklar için. Yani inanın her şeyi alasım geldi. Yani ben inanamadım. Her şey çok güzeldi. Ben genelde her zaman çok beğenmeyebiliyorum. Bazen alışveriş için giriyorum. Hiçbir şey beğenmeden çıkıyorum. Bu sefer öyle olmadı. Çoğunu beğendim. Bu yine tişört Arda'ya arkadaşlar. Üstünde hayvan figürleri var. Kısa kollu. Burada bu yine arkadaşlar Arda'ya böyle bir kaçlı set bu? 1, 2, 3, 4, 5'li bir set almışım. Bunda da yine gördüğünüz gibi böyle traktör figürleri var. Şimdi çocuklar boya falan da yaptığı için inanın bazı tişörtler çok kötü durumdaydı. Hatta atmak zorunda kaldık. Bu kendime geçmeyeyim hemen. Kendime de birkaç bir şey almıştım çünkü. Bu kızıma arkadaşlar bir tane çok güzel pamuklu bir elbise beğendim. Şu şekilde uzun kollu bu elbise. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle ceylan gibi çiçekli figürler var. Çok hoşuma gitti. Bunu da hemen aldım, kaçırmadım. Fiyatı da makuldü onun, onu belirteyim. Bunu da kızıma aldım arkadaşlar. Eşofman altı olmazsa olmaz. Bu da üçlü set. Bunları bir deneyeceğim aslında. Belki geri göndereceklerim de olacaktır içinde. Olmayanları ayırmayı düşünüyorum. Burada yine üçlü tişört kızıma göre aldım arkadaşlar. Şu şekilde üstünde çok güzel. Hem değişik renklerden oluşuyor. Gördüğünüz gibi pembe var, sarı ve siyah ve üzerinde hepsinde farklı böyle çizgi film karakterleri var. Bunları göstereceğim. Bu ne? Bunu Arda'ya aldım arkadaşlar. Çünkü Arda'nın böyle bir şeye ihtiyacı var. Büyüyor. Onunkiler biraz küçük kaldı. Bir tane de böyle Spider-Man'i çok sevdiği için Spider-Man'li şey aldım. Üst aldım. Onun haricinde şöyle bir lila tişört almışım. Bu da bunu ben kendime almışım. Bu var arkadaşlar. Bunu kendime aldım. Kendime böyle bir sweatshirt aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle lila rengi bir ayakkabım var. Onunla çok güzel uyar diye düşündüm. Böyle dışarı çıktığımda gezmelerde falan. Şöyle kapşonlu falan. Kapşonlu. Bayağıdır böyle bir şey almıyordum. Kendime jest yapmak istedim. En pahalılarından bir tanesi buydu. Biraz buna verdiğim parayı acıdım diyebilirim ama hoşuma da gitti. Her zaman almıyorum. Bu tişörtü de kendime aldım diye biliyorum. Bu tişört de benim.
Bunu da çok böyle en ucuzlarından <laughs> ürünlere gideyim bir bakayım dedim. Hoşuma giden ürünler vardı. Bunu 10 liraya mı ne aldım, öyle bir şey. Hani bazıları böyle, bu da aynı şekilde 10 ya da 15 TL. Böyle kendime aldığım bunlar. İkisi böyle omzu düşük body'ler. Çok güzel bunlar. İndirimden. Böyle bir triko etek aldım arkadaşlar. Kilo alacağım bir dönemdeyim biliyorsunuz. Onun için bu triko diz altına geliyor biraz uzunca. Bu eteği aldım ama bilmiyorum. Hani geri göndereceklerim olacaktır içinden dediğim gibi. Bunlar da yine tişört aldım kendime böyle iki tane renkli pembe ve şey. Bunu yine kendime aldım arkadaşlar. Her ne kadar çocuk şeyi gibi görünse de bu unicorn <laughs> bana ait. Uzunca bir tişört bu. Böyle diz üstüne kadar geliyor. Hani uzun, hani taytlarla falan giyebileceğiniz. Güzel, ben seviyorum böyle bol salaş tişörtleri. Bu biraz böyle çok güzel. Hem pijama olarak da kullanabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Gecelik tarzı bir şey. Ya da böyle taytların üstünde de kullanabiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti unicorn figürü. Bu neymiş? Bu benim taytım. Ha, kendime bir tayt aldım. Siyah tayt. Artık olup olmamasına göre şey yapacağız. Bunu da Arda'ya aldım arkadaşlar. Arda'nın. Bu da kendime çorap. Çoraplar çok yıpranıyor evde olunca. O kadar çok şey almışım ki o gözlerim var ya, inanamıyor şu an. Faturayı hiç göstermeyeceğim. Moralim bozuluyor çünkü faturaya bakınca. Neyse arkadaşlar, bunların tanıtımını zaten yapacağım kısa sürede. O zaman siz de biraz daha ayrıntılı görmüş olacaksınız. Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere hamilelik kıyafet konseptleri oluşturuyorum. Nereden çıktı bu fikir derseniz, ben yeni hamile kıyafetleri aldım. Çok fazla da bir şey almadım. O aldığım ürünleri şimdi oluyor mu olmuyor mu diye denemek istedim. Denerken de sizinle de paylaşayım dedim. Beğendiklerimi ve sevdiklerimi, hani bu kalsın evet bunu giyerim dediklerimi sizinle paylaşıyorum. Şimdi H&M'den aldım. Öncelikle onu belirteyim. Bütün alışverişimi H&M'den yaptım. Hem çocuklara, onları da göstermiştim zaten size kutudaki çıkanları. Kendime de birkaç parça aldığımı söylemiştim. Onlar da bunlar. Mesela bu etek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yün bir etek. Boyu diz altında. Bayağı bir diz altında. Bunu arkada küçük bir yırtmacı var. Görüyorsunuz. Şu şekilde hamileliğiniz boyunca giyebilirsiniz. Çünkü esniyor. Hatta şu an bana biraz bol bile geliyor. Ben normalde medium giyiyorum. Ama şu an large aldım. Çünkü hamileliğimin son aylarında daha çok kilo alacağım için Bunu da çok rahat giyebilirim hamileliğimin sonuna kadar diye düşünüyorum. Bu öyle bir parça. Bunu mesela crop topla şu an kombinledim. Eğer dışarı falan çıkacağınız bir zaman, işte diliminde dışarı çıkacağınız bir zamanda üzerinize kalın bir hırka falan alarak üzerinize montunu giyerek kombinleyebilirsiniz. Gittiğiniz yerde sıcak olursa yine bu şekilde durabilirsiniz. Güzel bir alternatif sizinle de paylaşmak istedim onun için. Diğer aldığım bir ürün de bu. Bu aslında gecelik niyetine satılıyor ama ben hamile kıyafeti olarak giymeyi planlıyorum. Üstünde kocaman böyle bir baskısı var, unicorn baskısı gördüğünüz gibi. Bunu böyle kışın dışarıya çıkarken taytlarla ya da kalın bir çorapla giyebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Evde ise bu şekilde takılabilirsiniz hani eviniz sıcaksa. Böyle uzun, bol, salaş bir tişört gibi. Çok rahat. Bence hamileliği de yine ben bununla çıkartabilirim diye düşünüyorum. Ben L large bedenini aldım. Siz de kendi bedeninize uygun olarak alabilirsiniz. Normalde medium giyiyorum. Ama hamilelik dönemi kıyafetlerini daha çok large almayı tercih ettim. Şu şekilde rahat bir hamilelik geçirmek için. Bu da böyle bir kıyafet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir aldığım üründe şu üstümdeki tişörtü aldım arkadaşlar. Bir de bu tişörtün bir rengi daha var. Böyle ikili satılıyor. Yine H&M'den. Şöyle genişçe yuvarlak yaka, bir pembe bir de bu gri gibi bir renk. Bu şekilde ikisini aldım. Ve altına da gördüğünüz gibi böyle bir tight aldım arkadaşlar. Gösterecek olursak gördüğünüz gibi şöyle göbeği saran böyle üst kısım var. Normal hamile tightlarının olduğu bir şey. Böyle siyah sade bir tight. Bunu her şeyle kombinleyebilirsiniz. Üzerine mesela dediğim gibi ben böyle bir tişört aldım. Üzerine mesela dışarı çıkarken hırka alırsınız. Rahat rahat. En basit hamile konseptlerinden biri. Başarılı. Arkadaşlar diğer gösterdiğim tişört de dediğim gibi ikili satılıyor dedim. Bunu da yine üzerimde görün istedim. Bu şekilde buralarında böyle bir büzgüler var ve göbek kısmı böyle rahat, böyle biraz bollaşıyor. Bu şekilde taytın üstüne değişik tişörtler değiştirerek giyebilirsiniz, kombinleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu sefer taytın üzerine şöyle bir düşük omuz bir body denedim. Bu body'nin özelliği ne biliyor musunuz? Çok uygun olması fiyatı arkadaşlar. Bunun fiyatı 12 lira gibi bir şeydi. Bunun aynısının beyazını aldım. Onu da söyleyeyim. Aynısının beyazı birisi 12 TL, birisi de 19 TL'ydi galiba. Çok ucuz olduğu için aldım açıkçası arkadaşlar. Hem de böyle değişik kesim yakaları seviyorum. Modern duruyor. Şu şekilde bu da değişik bir hamile konsepti.
Arkadaşlar son olarak göstermek istediğim parça da bu. Bunu 12 liraya almıştım. Dediğim gibi diğerini 19 liraya aldım, lacivert çizgiliyi. Bütün hepsi H&M'den. Bunları ararken de şöyle arayın. İndirimli ürünler diye tıklayın. Filtrelerken de en ucuzdan en pahalıya doğru sıraladığınızda hani böyle çok masraf da yapmak istemiyorsunuz. Böyle en ucuzların arasından da böyle pazara gidersiniz ya bir şeyleri dökerler. Onun gibi ucuzlar arasında da güzel şeyler oluyor. Mesela ben bunları buldum dediğim gibi. Bunun large'ı vardı. Kaçırmak da istemedim. Hamileliğimde değişik değişik giyeriz dedim. Çünkü hamilelikte de biliyorsunuz hani kıyafet de değiştirmek gerekiyor. Kilo alıyorsun, hani daha çabuk yoruluyorsun, terliyorsun falan. Onun için böyle değişik fazla kıyafet almakta fayda var diye düşünüyorum. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bu arada arkadaşlar kapanışa da geldim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Abone olduktan sonra yanındaki alarm tuşuna da basarsanız ben yeni video yükledikçe size uyarılar geliyor olur. O zaman sonraki vloglarda ya da sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.